Atıyoruz bak, bekle. Bitti abi bu iş. Şampiyonuz. Oo, pasa bak Allah. Caner mi alamadı onu? Kim koşan o ya? Oha. Nasıl depar atıyor gördün mü? Ee ne demiştim Fatih Terim?
Ya ben Galatasaray'ı düşünürüm diyor özetle. Girmemiş toplara.
Doğru davranıyor.
Biz işimize bakalım.
Doğru davranıyor. Profesyonel, profesyonellik böyle bir şey.
Verilmiş sözüm var. Onun için bir şey demek istediğimde de yutkunuyorum. Sahamıza bakalım, biz maçımıza bakalım falan diyor.
Doğru konuş. Kalecimiz yok abi. Şampiyon olmamıza altı hafta kala kalecimiz yok ya.
Yok bir şey kızım.
Atacağız kızım, merak etme atacağız.
Tamam.
Biz, at- biz gol atacağız. Çok iyiyiz ha.
Daha oturaklı oynuyorsunuz.
Kalecimiz yok, Mesut yok, Gökhan yok, forvetimiz yok. Allah'tan Caner var ha. Bu gol atacak ha. Bu siftahı yaptı ya geçen hafta Mert Hakan. Pelkas da atabilir bugün. Novak mı oynuyor?
Yo.
Bu kim?
Nazım.
Ha öyle biri vardı doğru ya. Vay be, yeni forvetimiz Valencia mı? Bence başarılı.
Oyun sisteminiz değişti. O yüzden Valencia daha doğru şu an.
Doğru. Bence bence doğru. Samattalar, Thiam'lar falan kalmadı. Sezonu kapattı herhalde.
O çocuk da iyi ya bak, bu Cemali. Daha genç çocuk, sol bek.
Kim ki o?
Sol bek genç bir çocuk işte. <laughs> Nasıl yok lan?
Bir şey yok ya. Yok saçmalama ya. Oo, Cüneyt Çakır şova başladı. Hiçbir şey yok.
Taktı adama.
Sinirlendirme beni ha.
Hem Pelkas yapıyor, ardından da Serdar Aziz yapıyor.
Beni sinirlendirme ya. O saçlarını bigudi takarım burada.
Dakika kaç? Bigudi mi?
Evet.
O ne?
Böyle yuvarlıyorsun saçını. Gol bu. Ben bu işi biliyorsam bu gol. Gol geliyor. Yedik. Tolga Ciğerci'ye bak, artist. Bizdeyken iki, iki koşup kolunu kaldırmadım be. Aykut Kocaman nasıl yaşlanmış ya? Oynatmıyor bizim maça. Niye anlamadım. Allah Allah, oynatmıyor.
Yine aynı hikaye.
Oynatmıyor.
Kaydet kuponu. Bir daha şey yaparsın.
Ama canlı bu ya. Yani şu an oynayamazsam bir anlamı yok.
Olsun. Kaydet, kapatıp aç, bir daha oyna.
Allah Allah. Abi oynatmıyor. Gol olacak. Tüh.
Of. Ne biçim gol.
Abi o abi oynatmadı ya. Başakşehir'e oynuyordum.
Ömer Ali ile Caner arasındaki kısa süreli tartışmaya neden olan pozisyon.
Gördün mü Caner'i? Nasıl baktığını gördün mü?
<laughs> Boka bakar gibi bakmış, yemin ederim.
E faul. Ver kartı. Kafasına vurdu. Bak gol geliyor şimdi, izle. Geliyor gol.
Atilla gol atacak Salah'ı.
Atıyoruz abi, ben söylüyorum. Hadi oğlum. <clears throat> Gol işte. Hadi gol. Hadi gol, yürü be. Bizde. Bizde lan. Vur. Gol abi gol. Bizde bu maç. Kaçırdığımız şeylere bak ya. Şu an üç bir olmuştu. Atıyoruz ya boşuna. <laughs>
Ben sana Salah'ı atacak demedim mi? Bak attı.
Ne oldu ya? Ne oldu Caner'e? Kırıldı mı parmağı?
Edin Visca ceza alana sokuluyor. Verdi pasını. Ceza alanı için Aleksic kontrol edemedi.
Atma kendini yere. Hiç girmeyin o olaylara.
Atmadı ki, düştü kendi düştü.
Ha, kendini yere attı.
Saçmalama be, yetişemeyince topa bıraktı kendini orada.
Ha.
Derinlemesine pas. Ozan sıyrılma çabasında sıyrıldı. Açı buldu. Sola dönüyor.
Çok güzel oynuyoruz ya.
Pelkas ceza alanında. Üç arkadaşı var. Şut pozisyonu. Vuruş mükemmel.
Üf.
Oha!
Müthiş bir gol attı. Pelkas iki bir.
Ben dedim ama Pelkas atar bu maç diye.
elli yedinci dakika Dimitro Pelkas.
Çok güzel lan.
Sevgili seyirciler.
Bitti bu iş ya. Şampiyonuz oğlum.
Golün gelişini tekrar tekrar izleyeceğiz.
Hiç ağlayıp yalvarmayın boşu boşuna.
Başakşehir'in Valencia yerde bu arada.
Sarı kartı vardı bir de.
Mahmut'la mücadelesi sonrasında ile Mahmut arasında bu tartışma çıktı.
Aa. E göstersenize şu anı.
O grup arasında yanına çağırdı.
Valencia'ya da ona da verecek. Mahmut gitti.
Mahmut ve Valencia'yı ve her ikisine de sarı kart.
Kırmızı gördü. Yüzün güldü.
Bu arada
Hak edene vereceksin. Hayret, gollerimizi iptal etmedi.
bu arada vurdu dışarı attı.
Oğlum ne yaptın ya? Sol ayakla niye vurdu?
İrfan Can Kahveci.
Solak. <laughs>
Solaklardan futbolcu olmaz abi.
Zaman zaman İrfan Can Kahveci
Emre.
Nasıl yani?
bir kez daha hatırladık pozisyonu.
Hacı. Alex. <laughs>
elli yedinci dakikada takımının ikinci golünü kaydeden Pelkas'ın bu
Toplayayım mı saçlarını? Toplayayım mı saçını?
Yok toplama ya.
sezon attığı altı golün beşi
Ama yakışıyor sana.
Yok istemiyorum.
deplasmanda geldi sevgili seyirciler.
Gel bakayım. Gel bana gel. Yavrum benim baksana. Jönsün jön. Yavrum benim. Saçımın beş katı kadar saçım var. Şöyle bak yap da karılar baksın gel. Gel gel gel. Karılar baksın diye bana kurdaleli toka takıyor sarı. E benim üstümde sarı uyumlu olduk. Böyle yaptım gözükmüyor kurdelesi.
Vallahi çok yakıştı ha.
<laughs> Saçlarım onun ağzına sıçtı.
Acayip yakıştı yavrumsun.
Şimdi topla birlikte ileriye Alex.
Tamam sen öyle diyorsan öyle, ne yapalım?
Fenerbahçe topa sahip olan takım görüntüsü çiziyor.
Çizmiyor canım. Öyle.
Üstün durumda sarı lacivertliler.
Anladın? O övgülerini birazcık da mantıklı, objektif sınırlar çizgisinde yap yani artık.
Nazım Sangare hemen yanında sıyrıldı Aleksic'ten. İrfan Can.
Beşiktaş, Abubakar, Abubakar, Abubakar geliyor.
Geriye döndü. Ceza Valencia uzak birlikte baktı içeriye.
Fenerbahçe top kendisindeymiş gibi davranmaya çalışıyor falan.
Yaptı ortayı. Osman.
Kimsin sen ya?
Gustavo'nun mücadelesi.
Bu Beşiktaşlı olan bu ya. Sesinden tanıdım.
Çanti tek.
Bak sarı lacivert. Vallahi sarı lacivert. Nazar boncuğu diye bir şey yokmuş.
Ya yok tabii canım ya.
E kim çıkardı böyle bir şeyi? Emre'nin montu ne kadar güzel.
Sonra dördüncü maçı Emre Belözoğlu'nun iki galibiyet bir
<laughs>
Öyle ama.
beraberlik. Visca. Şimdi Gulbrandsen'e doğru. Harun çıktı kalesinden. Gulbrandsen penaltı.
Penaltı. Kırmızı.
Penaltı noktasını gösteriyor.
Kırmızı vermez de penaltı.
Niye böyle salak bir hareket yaptın ki?
Cüneyt Çakır sevgili seyirciler.
Gelecek üç üç bitecek diyorum.
Ya gerizekalı mısın sen?
Harun Cüneyt Çakır'ın yanında.
Yeneceğiz yani.
Harun çıktı kalesinden.
Değil.
Penaltı.
Kendini yerde buldu.
Değil. Değmiyor adama.
Bak.
Değmez olur mu canım?
Değmiyor adama.
Değiyor, değiyor. Bak iyi bak.
Hayır, topa müdahale etmeye çalışıyor.
Hayır.
Hayır.
Hayır, topa değmedince adama değiyor işte, penaltı.
Hayır, alakası yok.
Ya saçmalama.
Adama değmiyor zaten. Adam üstüne atlıyor.
Ya değmez olur mu, saçmalama.
Hayır, değmiyor ya.
Bak şimdi bak.
Hayır topa, bak topa dokunduktan sonra veremez penaltıyı. Topa dokunuyor, ondan sonra adam uçuyor üstünden. Topa dokununca olmuyordu ya. Topa dokununca olmuyordu ya. Harun topa dokunuyor ki. Topa dokununca ulan nasıl dokunuyor? Harun değil, adam değiyor topa. Hayır, biz değiyoruz. Ya gerizekalı görmüyor musun? Harun görmüyor musun? Topa değiyor eliyle. Ya eliyle değmiyor. Değiyor. Ya sen körsün, gerizekalısın ya. Körsün, ya manyak mısın, saçmalama. Ya eliyle değiyor. Değmiyor. Değiyor. Adam ayağıyla değiyor. Adam değiyor. Değiyor. Değmiyor. Ya sen nasıl bir gerizekalısın? Değmiyor. Değiyor. Topa değse penaltı olmaz. Değiyor abi. Değmiyor. Değiyor. Değmiyor. Allah Allah. Değmiyor. Ya değiyor topa. Bir daha aç izle tekrar. Sen şimdi bak gerizekalı, bana ne?
Yanına doğru geldi.
Tutak.
Visca vurdu.
Tutacak.
Harun kurtardı. Kafayla dokundu Thiam.
Bak elini kaldırıp yine yeşil olduk.
Aa, yeşil oldu yine.